Günaydın Pan.
Günaydın Pisi.
Nereye gidiyorsun böyle elinde sepetle?
Dün ektiğim mantarları toplamaya gidiyorum Pisi.
Mantar mı? O ne Pan?
Şapkası olan bir sebze.
Şapkası olan sebze mi?
Evet, bak tepesindeki şekil şapka gibi.
Doğru. Çok benziyor şapkaya.
Mantarlar bizim için çok faydalıdır Pisi. Pek çok sebze gibi.
Öyle mi?
Mantarın içinde bir sürü vitamin var. Mantar yedikçe o vitaminler vücudumuza giriyor ve bizi hasta edecek mikropları vücudumuzdan kovuyor.
Mantardan aldığımız vitaminler mikropları kovalıyor yani.
<laughs> Evet.
Mantara hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. <laughs> Mantar! Hayatıma hoş geldin mantar.
Mantarla tanıştığına göre toplamaya gidelim hadi.
Hey.
Tarlam, tarlam.
Ha? Aman Allah'ım, buraya ne olmuş böyle?
<laughs> Benim mantarlarım nereye gitti? <laughs> Tarlam, mantarlarım. <laughs> Ne oldu böyle?
Biri tarlayı mahvetmiş.
<laughs> Kim peki?
Bilmem ki.
<laughs> Neden tarlamızı bozdular?
Aklıma bir fikir geldi Pan.
Nedir pisi?
Yeniden tohum ekeceğiz.
Ama başka tohumumuz yok ki.
Dinle beni şimdi. Kürekleri alıp dünkü gibi toprağı kazıp düzelteceğiz.
İyi de niye?
Tarlamızın kimin bozduğunu anlamak için.
Nasıl anlayacağız?
Toprağı düzeltip şu çalının arkasında saklanacağız.
Şimdi anlıyorum galiba.
Bizim tarlamıza dün kim gelmişse bugün de gelir. Böylece biz de kim olduğunu bulacağız.
Harika bir fikir. Hadi hemen başlayalım.
Hadi.
Hadi şimdi saklanalım.
Tamam.
Bir bulsam tarlamızı bozanı.
Benim burnum koku almaya başladı bile.
Kim? Kim?
Olamaz.
Oo, harika.
Tabii ya. Nasıl aklımıza gelmedi ki? Kara karga girmiş tarlaya.
Olamaz.
Şimdi gösteririm ona ben.
Dur bekle.
Neden?
Bakalım ne yapacak?
Ne yapacak? Koca gagasıyla toprağı kazacak.
Çok güzel görünüyor. Hadi mantarlar hadi. Büyüyün artık ya. Guak.
İşte yakaladım seni.
Tamam, yakala diye durdum zaten.
Niye yakaladın? Ben hiçbir şey anlamadım Guak.
Aşk olsun sana kara karga.
Tamam aşk olsun, aşk olsun da neden olsun? Biriniz bana lütfen açıklayabilir mi Guak?
Bak bak, bir de utanmadan neler söylüyor.
Ama kalbimi kırıyorsun Pan Guak.
Kara karga, bu kadarını ben de beklemezdim senden.
Guak guak. Şimdi üşüteceğim guak. Biriniz bana ne olduğunu artık anlatabilir mi guak?
Mantar tohumlarımızı yedin.
Ne? Ne? Oo, mantar tohumlarınızı mı yedim? Bunu nereden çıkardınız guak?
Bizi kandıramazsın kara karga. Dün tarlamızdaki mantar tohumlarını sen yedin.
Ben sizin mantar tohumlarınızı yemedim.
Biz dün Pan'la birlikte buraya mantar ektik. Sabah geldiğimizde tohumlar yok olmuş. Tarla da yerle bir olmuştu.
Sen mantar tohumlarının olmasını beklemeden o koca gaganla bütün tohumlarımızı yemişsin işte.
Ben mantar tohumu filan yemedim guak.
Kim yedi peki?
Kim yiyecek pisi sen de? Tabii ki kara karga. İnkar ediyor.
Ben yemedim diyorum guak. Şimdi beni lütfen bırak.
Asla. Suçunu kabul edene kadar bırakmayacağım seni.
Pan gerçekten kalbimi kırıyorsun. Ben bazen yaramazlık yapabiliyorum doğru. Ama asla yalan söylemem. Yalan söyleyeni de sevmem. Tohumlarınızı ben yemedim diyorsam yemedim yahu.
Çocuklar.
Cucu, kara karganın ne yaptığını görüyor musun?
Biliyorum canım.
Bak Cudu da biliyorum diyor kara karga.
Cucu bir şey söyle lütfen guak.
Çocuklar, bence de mantarlarınızı kara karga yemedi.
Hı? Sahi mi?
Ya ama biliyorum dedin.
Neden üzüldüğünüzü biliyorum demek istedim.
Siz ancak bana bağırın ve bana hiç inanmayın. Guak, guak, guak.
Bırak kara kargayı Pan.
Ben size hiç yalan söylemedim. Yemiş olsam yedim derdim. Ama siz bana hiç inanmadınız. Cucu söylemese de inanmayacaktınız Guak. Çok üzgünüm.
Oo, kara karga çok üzgünüm, haklısın. Çok özür dileriz. Biz sandık ki...
Kargacık, ben affet bizi.
Yok yok, ben küstüm size. Küs.
Bir dakika, bir dakika. Madem karga yemedi, kim yedi bizim mantarlarımızı?
Önce kara karga sizi affetsin, sonra ben size kim olduğunu söyleyeceğim.
Güzel kara kargacık, tatlı kara kargacık. Lütfen bizi affet. Biz seni çok seviyoruz.
Biz tarlayı öyle görünce, sonra da seni tarlanın içinde görünce. Ama ne diyorum ki ben? Haklısın. Biz gözümüzle görmeden seni suçladık. Hatalıydık. Özür diliyoruz kara karga.
Lütfen bizi affet arkadaşım.
Peki, sizi affediyorum. Çünkü ben sizi çok seviyorum.
<laughs> Güzel karga kara karga, benim.
Ah be, çok şükür.
Biz barıştık, hadi söyle Cucu. Kim yedi mantar tohumlarımızı?
Söylüyorum. Pan'ın akrabaları.
Akrabalarım mı? Ne?
Ay üzülme Pan.
Evet canım. Tarla fareleri dün gelip hepsini yediler. Gözlerimle gördüm. Ama kızmayın onlara. Çok açtılar. Ondan yediler.
Hem de akrabalarım yemiş.
Hay Allah. İyi de kara karga nereye gitti?
<laughs> Ben göstereceğim onlara. <laughs>
Bu ne kara karga?
Mantar tohumları.
Yaşasın.
Hadi ağlamayı bırak da yeniden mantar ekelim. Büyüyünce de hep beraber yiyelim. Guak, guak, guak.
Sen ne kadar iyi kalplisin.
Çok dişi kara karga, çok.
Ay durun ha, guak, guak, durun, durun. <laughs>
Çok mutluyum, çok.
Aha, neden ki?
Çünkü bugün baharın ilk günü Cucu.
Peki sen bahar geldiğinde ne olduğunu biliyor musun?
Ağaçlar yeşillenir, çiçekler açar. Kış uykusuna yatan canlılar uyanır. Böcekler canlanır. Yeni sebze ve meyveler yeriz. Hayat enerji ve mutlulukla dolmaya başlar. Bugün baharın gelişini kutlamak istiyorum dostlarımla.
Ne güzel düşünmüşsün pisicim.
Pan ve kara karga gelsin diye sabırsızlanıyorum.
Merak etme. Birazdan Pan'ı telaşla sana koşarken görürüz diye düşünüyorum.
Ha?
<laughs> Ay ki geliyor.
<laughs> Gördük bile. Merhaba Pan.
Oo canım arkadaşım, seni çok özlemişim.
Özledin değil mi, sarıldın yoksa düşmemek için mi?
Aa, aşk olsun pisi. Tabii ki özlediğim için.
Bugün neden telaşlısın?
Şimdi anlatayım hemen. Şöyle, birine harika bir plan yaptık.
Yo.
Neden astın yüzünü?
Önemli değil, boş ver. Size iyi eğlenceler.
Bize demek istedin herhalde.
Sana ve Pin'e eğlenceler.
Sen?
Ben?
Sensiz nasıl eğlenirim ben pisi? Hadi fırla.
Ha? Hey dur, nereye gidiyoruz Pan?
Uçurtma uçurmaya.
Uçurtma uçurmaya mı? Ay yaşasın. Ben de bugün baharın gelişini kutlamak istiyorum seninle. Çok güzel Pan.
Sevineceğini biliyordum. <laughs>
Merhaba Pin.
Merhaba Pisi.
Pisi de bizimle uçurtma uçuracak.
Yaşasın.
Uçurtmalar nerede?
Uçurtmamız yok ki Pisi.
Nasıl yani? Olmayan şeyi nasıl uçuracağız?
Hazır bir uçurtmamız yok yani.
Uçurtmamızı kendimiz yapacağız.
He, bayıldım bir işe.
Hadi başlayalım o halde.
İlk olarak ne yapıyoruz?
Önce uçurtma için çıtalar bulmalıyız.
Çıta tam olarak nasıl bir şey?
İnce tahta parçası bulacağız yani.
He, tamam anladım. Ben bir tane buldum.
Ben de.
Ben de.
Harika, sırada ne var Pin?
Çıtaları birbirine çakmamız gerekiyor.
Çekiç lazım yani.
Bir de çivi.
Çekice vuracak kuvvetli biri de lazım. <laughs>
Burada ben varım ya kardeşim.
Aman aman sen elleme.
Hı?
Niyeymiş?
Sen şimdi telaşlanıp çıtaları birleştireyim derken kendini çivilersin de ondan. Aman aman kalsın. <laughs>
Böyle bir olasılık var bence de.
Size inanamıyorum. Ben o kadar beceriksiz miyim ya? <laughs>
Aksine çok beceriklisin.
Ya.
Ama çok acelecisin.
O nedenle kendini yaralayabilirsin.
Bizim için çok değerli olduğun için canın acısını istemiyoruz Pancığım.
E peki ne yapacağız? Kim çivileri çakacak?
Minik afacanlar ne yapıyorlar acaba? Dur bakayım. Ellerinde tahta parçaları var. Ne yapacaklar onunla? Ay, beklesem mi? Yok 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 yok. Öğrenmezsem çatlarım ikiye. İyisi mi ben yanlarına gideyim. Guak. Guak guak. Ben geldim.
Merhaba kara kardeş.
Hoş geldin kara karga.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz burada tahtalar filan?
Uçurtma yapıyoruz.
Uçurtma mı?
Aslında şu anda yapamıyoruz.
Hı? Guak neden?
Çünkü çivi ve çekiç gerekli.
Bir de ben.
Guak guak. Sen niye? Sen mi uçuracaksın? <laughs>
Hayır canım. Güçlü kollarımla çiviyi ben çakacağım.
Senin kolların mı güçlü? Ha ha! Güldürme beni.
Ben evden çivi ve çekiç getirmiştim.
Ver bakayım sen bana onları.
Pan dur.
Parmağım!
Pan.
Ha?
Kardeşim iyi misin? Ay.
<laughs> Çok acıyor.
Hemen buz koymalısın.
Evet git Pan.
Olmaz. Ben uçurtma yapacağım. <laughs>
Bu elle olmaz.
Pancım elin daha önemli.
Ama ben çok istemiştim. <laughs> Ben uçurtma yapamayacak mıyım?
Birazcık dinleseydin keşke beni.
Aa, çok acıyor. <laughs>
Pan için çok üzüldüm.
Panın eli iyi olacak, meraklanma Pin.
Ah pan ah guak guak.
<laughs> Uçurtma yapmak için çok heyecanlanmıştı. <laughs>
Evet, çok heyecanlıydı.
Ben sanırım bir yol biliyorum.
Nedir?
Uçurtmaya Pan'ın resmini koyalım.
Harika.
Kardeşim çok sevinecek. Yaşasın. <laughs>
Hadi iş başına.
Hadi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Pan'ın resmini yapıştırıyoruz.
Çok güzel görünüyor.
Pan çok sevinecek.
Bir şey unutmadık mı Guak?
Bilmem.
Yo, hazır işte uçurtma.
Peki o halde bir deneme uçuşu yapalım ha?
Aa, uçmuyor.
Uçmaz tabii.
Ya İpi yok.
He, şimdi anladım.
İp pandaydı.
Buralarda bulamaz mıyız?
Sanmıyorum.
Sağımız solumuz pırasa tarlası.
Pırasa tarlası mı? Pırasa ne Pin?
Annemin en güzel yaptığı yemek. <laughs>
Ya hiç duymadım.
Yemek mi? Nerede hani? Hani yemek yok?
Pırasa harika yaprakları olan yeşil bir sebzedir. Damarlarımızı korur, kalbimize iyi bakar, yiyeni hasta etmez, kemiklerimizi sağlamlaştırır, hasta olmamızı engeller.
Ben bu zamana kadar nasıl pırasa yemedim hiç? Hayret!
Bence de büyük kayık kara karga. Hadi pırasaya hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim. Pırasa! Hayatıma hoş geldin pırasa. Tarlanın içinde belki buluruz ip.
Sanmam ama bakalım. Ha? Guak.
Bu şaşırtıya bayılacak Pan.
Geliyor, kokusunu aldım.
Kardeşim iyi misin?
İyiyim, parmağım geçti. Hadi yapalım uçurtmayı.
<laughs> Yukarı bak Pan.
Aa, uçurtma. Hem de benim resmim var üstünde.
Kara karganın fikriydi Pan.
Sahi mi? Nerede o?
Buradayım Pan, buradayım.
Hı?
Guak, guak, guak.
Canım, çok teşekkür ederim.
La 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 la. Ay çok güzel. La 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 la.
Ne güzel paten kayıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim.
Ben de kayabilir miyim?
Tabii kayabilirsin.
Bana öğretsene.
Olur. Hadi sıkı tut elimi.
<laughs>
Nasıl? Zevkli mi?
Çok zevkli.
Şimdi yavaş yavaş bırakacağım elini. <laughs>
Ay, emin misin?
Korkma, yanındayım ben. <laughs>
Tamam.
Aa, dikkat et Pan, düşeceksin. Ay. Ama sana dikkat et demiştim ben.
Ama tek başıma kaymak çok güzeldi.
Aferin sana Pan. İlk deneme için çok iyiydin bence.
Sahi mi?
Tabii ki.
Düştüm ama.
Olsun, ben de düşüyorum bazen. Daha ilk defa paten kayıyorsun sen.
Daha uzun olsaydı keşke.
Sen de hiçbir şeyden memnun olmuyorsun Pan. Biraz sabret.
Tamam tamam, çok bilmiş kardeşim. Anladım. Hadi kaldır beni.
<laughs> Hadi bakalım, kendi kendine kalkmayı dene.
Hı?
Hadi, her zaman ben yanında olmayacağım ki.
Ay!
Gel gel.
Paten maten kaymayacağım ben.
<laughs>
Bu ne böyle, sürekli düşüyorum.
Hadi bugünlük sana bu kadar yeter. Alayım patenlerimi.
Aman aman al.
Görüşürüz.
Güle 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 güle. Neymiş patenmiş. Ne gerek var ki zaten paten kaymaya? Şart mı yani?
Guak! Kendi kendine ne konuşuyorsun?
Bak karga, çok canım sıkkın. Üstüme gelme.
Yoksa şu paten meselesi mi?
Sen nereden biliyorsun?
Sizi izledim. Hep düştün. <laughs>
İşte bile kaymayı başardım.
O zaman niye söyleniyorsun kendi kendine?
Hı? Nasıl yani?
Neden yapamadım diyorsun? Bak yapmışsın işte. Kaymayı başarmışsın. Ne çabuk vazgeçiyorsun. Çalışmadan, denemeden olmaz Guak.
Kargacık, sana hak vereceğim hiç aklıma gelmezdi.
Unutma, benim adım Kara Karga. Ben her şeyi bilirim Guak.
Aman şımarma hemen.
Gidiyorum ben, güle güle Guak.
Sanırım kara karga doğru söylüyor. Yapmıştım. Yeniden yapabilirim. Gidip Pin'den patenlerini alayım. Ay! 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 Bu sefer fena çarptım.
Pan, Pan iyi misin?
Sanırım ama emin değilim.
Bu da neyin nesi?
Paten.
Paten olduğunu biliyorum da senin patenin yok ki.
Zaten benim değil, Pin'in.
Canın acıyor mu çok?
Biraz dizim acıyor.
Dur bir bakayım. Hii, kızarmış biraz. Dokununca acıyor mu? Hii, sen şimdi buradan kalkma sakın, tamam mı? Sana hemen gidip krem getireceğim.
Tamam.
Guak, düştün mü yine?
Daha kötüsü oldu.
Ne oldu?
Ağaca çarptım.
<laughs> İlahi Pan, koca ağacı nasıl görmedin?
Hı?
Bakayım dizine.
Nereden anladın dizimin acıdığını?
Sana ne demiştim daha önce Guak?
Kara karga her şeyi bilir.
Aferin, doğru, ben her şeyi bilirim Guak.
Al bak.
Oy! Oy! Patlıcan moru gibi mosmor olmuş.
Ne gibi?
Patlıcan moru gibi.
Patlıcan moru mu? Patlıcan ne ki?
Sen daha önce patlıcan diye bir sebze duymadın mı Pan?
Sebze mi? Hayır.
İşte sana bir patlıcan.
Hı? Vallahi benim dizimle aynı renk. <laughs>
Rengine değil de faydalarına bak. Örneğin kalbimize çok iyi geliyor. Hem de doyurucu bir sebze. Beynimize faydası var. Dişlerimizi güçlendiriyor. Şişmanlatmıyor. Bir sürü faydası var yani bütün sebzeler gibi. Guak.
Bir de benim bacağım gibi mosmor değil mi?
<laughs> Evet, patlıcan moru bu nedenle deniyor guak.
O zaman patlıcana hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. Ağlayarak hem de. <laughs> Patlıcan. Hayatıma hoş geldin patlıcan. <laughs>
Niye hayatıma hoş geldin dedin Pan?
Patlıcana.
Dizine baksana, patlıcan gibi morarmamış mı?
Haklısın. Oraya biraz da buz koymamız lazım.
Ben ne zaman kalkacağım ayağa?
Acele etme canım.
Sen kremini sür, ben de biraz buz getireyim guak. Pin, Pin.
Merhaba kara karga.
Merhaba Pin.
Nereye böyle?
Pin.
Efendim?
Patenlerin nerede?
Patenlerim mi? Patenlerim evde.
Patenlerin evde değil Pin. Pan onları almış çünkü.
He? İyi de paten kaymayı bilmiyor ki.
Bilmediği için de canı acıyor şu an.
Kardeşim, kardeşim iyi mi?
Ay dur dur, sakin ol, sakin ol. Paten kayarken ağaca çarpıp düşmüş. Dizi biraz morarmış. Ona buz götüreceğim.
<laughs> Hemen gitmeliyim yanına. <laughs> Pan, Pan canım kardeşim. Canın acıdı mı?
Biraz iyiyim ama şimdi. Pisi krem sürdü dizime.
Merak etme, Pan çok güçlü. Ona bir şey olmaz, değil mi Pan?
Tabii ya, bana bir şey olmaz. Sadece ağaca çarparım. <laughs> Yavaş.
Ay, ay yanlışlıkla oldu. Acıdı mı çok?
Yok bir şey, tamam.
Sen benim patenlerimi bana sormadan neden aldın Pan?
Bir de izinsiz mi aldın?
Hep kara karganın yüzünden.
Nedenmiş o? Ben mi dedim sana?
Sen bana istersen yaparsın demedin mi?
Dedim ama öğrenmeden ve izin almadan demedim.
Ah Pan, ah! Daha da kötü yaralanabilirdin. Ama neyse ki sadece dizin morarmış.
Aynı bu patlıcan gibi. <laughs>
Oh, karnımız da acıkmıştı.
Patlıcan yiyelim de iyileşelim. <laughs>
Aa, çiğ çiğ yedi.
Çiğ yemek de çok faydalıdır tüm sebzeleri. Guak.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Brokoliye mi? Mantara mı? Patlıcana mı? <laughs> Evet, doğru. Patlıcana, harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir patlıcan çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.